Bir gün diyor Hazreti Ebu Bekir'le Ömer evden çıktık. Sebep karnımız aç. Bir de baktık Resulullah da çıkmış aleyhissalatu vesselam. Ya Resulallah, bu erken vakitte seni evden çıkaran ne? Demiş, sizi ne çıkardıysa o. Yani aç. Üç gündür mideme bir şey girmedi. O zaman beraber çıkmışlar. Resulullah Efendimizle beraber sahabeden birisinin evine misafir olmuşlar. Biliyorlar ki mükrim, ikram sahibi bir zat. Hemen gitmiş hanımına demiş ki, belli ki Resulullah ile iki kıymetli arkadaşı aç, yüzlerinden belli, sapsarı olmuşlar açlıktan dolayı. Hemen onlara el değirmenden bir arpa unundan yemek hazırla, ekmek hazırla. Kendisi de gitmiş, bir oğlağı kesmiş, buyurun afiyet olsun ya Resulallah. Beraberce yemişler, içmişler, açlıkları gitmiş. Sonra bir soğuk su getirip takdim etmiş. Afiyet olsun ya Resulallah. Efendimiz aleyhissalatu vesselam memnun, tabi dua etmiş. Kim geldi ya evine? Kainatın efendisi Resul-i Ekrem geldi. Sen onu ağırladın, ikram ettin. Onu içtikten sonra Resul-i Ekrem Efendimiz Allah sallallahu aleyhi ve sellem ayeti kerimeyi ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra nimetlerden de sorgulanacaksınız. Şükrünü yaptınız mı? O da ne ya Resulallah? Bu soğuk su ne kadar tatlı değil mi? Hava sıcak. Yemekten sonra işte bundan da sorgulanacaksınız.